Hamd, alemleri yaratan Rabbimize olsun. Bu dersimizde sizinle beraber Adiyat Suresinin izahını ve tefsirini kısaca ele alacağız inşallah. Adiyat Suresi Mekke-i Mükerreme'de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a inmiş ve 14 ayetten müteşekkil. Mushaftaki sıralaması 100. İniş sırası ise 14. Bu surenin ismi burada geçen adiyat kelimesinden almaktadır. Adiyat, koşan atlar anlamında zikredilmiştir. Bu surede savaş sırasında düşman üzerine saldırı vasıtası olarak kullanılan atlara değinilmiştir. Genelde bu suredeki ilk 5 ayet Müslüman mücahitlerin kullandığı atlara atfedilmiştir. Ancak daha sonra zamana göre üretilen, oluşturulan silahlara da şamil olacağı, yani içereceği beyan edilmiştir. Daha geniş bir anlam yüklenmiştir. Eski savaşlarda insandan sonra en önemli unsur vasıta at olduğu bildiriliyor. İnsanların en çok sevdiği ve yararlandığı yine bu hayvan olduğu ifade ediliyor. Tabi bu Allah'ın bir lütfu olarak da düşünmek lazım. Cenab-ı Hak buna yemin ediyor. Tabi Kur'an-ı Kerim'de zaman zaman yeminlere rastlarız. Allah yemin ediyor. Hatta 17 sureye yeminle başlıyor Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de. Burada da Cenab-ı Hak vel adiyati dabha, nefes nefese koşan atlara yemin ediyor. Bu Sure-i Celle'de Cenab-ı Mevlamız insanın mala düşkün olduğundan, cimri olduğundan, insanın nankör olduğundan bahsediyor.